Bilecik'te bir marketten alınan yumurtanın üzerindeki “ALLAH” ve “MUHAMMED” lafzı, görenleri şaşırtıyor. Bilecik'te ikamet eden Samet ve Gülveda Korkmaz çifti, kahvaltı hazırlayacakları esnada marketten aldıkları yumurta kolisinin açtıklarında, içerisinde kalınlığı ve ağırlığı diğerlerinden farklı olan bir yumurta fark etti.
Marketten aldım bunu. Ondan sonra bir haftayı geçti. Amcam fark etti. Allah yazıyor.
Korkmaz çifti, amcalarının da desteği ile yumurtayı incelediklerinde üzerinde belirgin bir şekilde “ALLAH” ve “MUHAMMED” lafzı olduğunu belirledi.
Üzerinde de Muhammed yazıyor. Ondan sonra gözüne parlamış. Belki de fark etmedim. Amcam dedi, kızım burada dedi Allah yazıyor dedi.
Yumurtaları kıracağı esnada amcasının yumurta üzerindeki yazıları fark ettiğini anlatan Gülveda Korkmaz, daha önce iki kez daha aynı olayın başına geldiğini söyledi.
Şurada dedi Muhammed yazıyor dedi. Sakın kırma bu yumurtayı dedi. Ben de kırmadım o yumurtayı. Allah tüylerim diken diken oldu. Çünkü Allah Muhammed yazıyor. Bayağı bir ürperdim. yirmi tane yumurta vardı. yirmi tane yumurtanın içinde sadece bu vardı. İçinde Allah yazıyor, Muhammed yazıyor. Çok güzel bir duygu. Bu üçüncü geldi başıma. Bir zaman da Medine'den, Mekke'den geldi bana hurma. Onda da Allah yazıyordu. Çekirdeğinde bile Allah yazıyordu. İçine, içine baktık, yemedik. Ondan da Allah yazıyordu. Sırf Allah yazıyordu. Bir zaman da bıldırcın yumurtasında öyle oldu. Onda da Allah yazıyordu. Ama biz gömdük onları ikisini. Ondan sonra hani ayak basılmasın Allah'ın adı olduğundan dolayı ayak basılmasın diyerekten ikisini de gömdük. Hani bu da üçüncü oluyor benim başıma gelen. Vardır bunda da bir hikmet. Her şeyin Rabbim hayırlısını versin. Çok güzel bir duygu. Normalde bu yumurtayla bu yumurtanın arasında çok fark var. Bu ince kabuklu, bu kalın kabuklu ve de ağırlıkları da çok farklı. Daha kalın, daha ağır. Ve de içindeki yumurta sallanıyor, bu sallanmıyor içindeki.
Eşimle e, marketten yumurta aldık. Ondan zaten pazar günü hafta sonunda. Hafta sonu eşim kahvaltı hazırlamak için yumurta çıkarttı. Ondan sonra bir amcamız geldi, misafirimiz. O fark etti. E, Gülveda kızım dedi, yumurtayı bir getirir misin dedi. Yumurta dedi Muhammed yazıyor dedi. Altında da Allah yazıyor dedi. Ondan sonra ya ne bileyim çok güzel bir duygu. Yani kıramadık. Eşime dedim kırma dedim. Saklayalım dedim. Üstünde Muhammed Allah yazısı var dedim. Hiç de kırmaya niyetimiz yok. Yani çok güzel bir duygu. Belki de bir Allah'ın hikmetidir bu. Ya yumurtanın üzerinde Allah ve Muhammed yazısı çok belli oluyor.
Şuradan şöyle başlıyor. Şöyle, şöyle. Şuradan başlangıcı, şuradan bitişi. Buradan buraya kadar Allah yazıyor. Muhammed yazısı da buradan başlıyor. Böyle gidiyor.